Evet sevgili izleyiciler, Allah'ın rahmeti, bereketi, huzuru, güzelliği ve hidayeti hepimizin ve hepinizin üzerine olsun inşallah. Hayırlı günler ve de hayırlı haftalar diliyorum. Öncelikle bütün Müslüman aleminin Cuma günü mübarek olsun inşallah diyorum. Rabbim nice mutlu, sağlıklı, huzurlu ve ibadetli bir şekilde Cuma günlerine çıkabilmeyi biz Müslüman kullarına nasip eylesin inşallah diyorum. Bugün günlerden 7 Haziran 2024 Cuma günü. Yarın ve yarından geri YKS sınavı, yani Yüksek Kurumlar Sınavı'nın kurumunun düzenlediği ÖSYM tarafından Ölçme Seçme Yerleştirme Merkezi Kurumu tarafından yapılan her yıl lise düzeyinde sınıfını bitiren <clears throat> üniversiteye gitmek isteyen öğrencilerin girmiş olduğu temel yeterlilik testi olan TYT ve <clears throat> alan yeterlilik testi olan AYT ve yabancı dil testi sınavları YTD sınavı da sevgili izleyiciler 3 oturum şeklinde yarın temel yeterlilik testi, pazar günü de alan yeterlilik testi yani AYT kısaltımıyla, diğeri de yabancı dil testi diğer bir kısaltımıyla YTT sınavı var. Bütün bu sınavlara girecek olan kendim başta olmak üzere başarılar diliyorum. İnşallah güzel bir sınav olur. Sınavın süresi 195 dakika, uzun bir süre. Bakalım nasıl bir sınav olacak göreceğiz. Şimdiden öğrencilere başarılar diliyorum. Allah zihin açıklığı versin. Gönüllerine göre istedikleri üniversitelere, bölümlere gidebilmeyi, istedikleri güzel puanları alabilmeyi 500 puan üzerinden nasip eylesin diyelim. Mübarek Cuma günü hürmetine. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de sevgili izleyiciler artık Euro 2024 Almanya Dünya Kupası'nın Almanya'da düzenlenecek olan Avrupa Futbol Şampiyonası, diğer adıyla Dünya Kupası'na artık sayılı günler kaldı. Son bir hafta kaldı. Bir hafta sonra bugün Avrupa Futbol Şampiyonası Almanya'da düzenlenecek olan Euro 2024 turnuvası başlamış olacak ve 14 Temmuz 2024 tarihine kadar bir ay boyunca TRT Spor ekranlarından naklen canlı olarak yayınlanacak mücadelelerle devam edecek. Ay Yıldızı milli takımımızda biliyorsunuz sevgili izleyiciler Gürcistan, Çekya ve Portekiz takımlarıyla grup mücadeleleri yapacak. Ve bakalım bu gruptan eğer çıkabilirsek tabii ki de son 16 turu, çeyrek final ve yarı finale, hatta finale kalıp Avrupa Futbol Şampiyonası'nda tabii ki de şampiyon olmak istiyoruz. Vincenzo Montella yönetiminde, İtalyan teknik direktörümüz yönetiminde Euro 2024 hazırlıklarımız tüm hızıyla devam ediyor ve gelecek hafta ayrıca da Kurban Bayramı, Kurban Bayramı'na özel sohbet videomuzu da gelecek hafta cumartesi günü çekeceğiz. Bunu da söyleyelim. Euro 2024 yılına özel, milli takımımıza özel değerlendirme sohbet videoları olacak. Milli takımımızın Çekya maçına özel, Portekiz maçına özel ve bununla birlikte Çekya, Portekiz ve Gürcistan maçlarına özel sohbet videolarımız, Euro 2024 maç öncesi sohbet videolarımız olacak. Skor tahminlerini yapacağız. Maçlardan önce maçı yorumlayacağız. Maçın atmosferinden, havasından bahsedeceğiz. Yani dop dolu bir yaz ayı bizleri bekliyor olacak. Özellikle Temmuz ayına kadar. Sonraki süreçte de transfer dönemini değerlendireceğiz. Ardından da Ağustos ayında biliyorsunuz lig başlayacak. Trendyol 2024-2025 sezonu başlayacak. Bunlara dair de özel videolarımız olacak elbette. Peki Euro 2024'e doğru milli takımımızı değerlendirelim. Son oynadığımız mücadelede sevgili izleyiciler bakıldığı zaman İtalya karşısında sonuç itibariyle hazırlık maçı da olsa iyi bir oyun sergilediğimizi söyleyebilirim. Özellikle defansif anlamda İtalyan gibi son Avrupa Futbol Şampiyonu olan İtalya milli takımına karşı pozisyon vermeden, neredeyse pozisyona giremeden İtalya milli takımı girdiğimiz pozisyonları değerlendirebilseydik tabii ki de maçtan galip ayrılabilirdik ama İtalya milli takımına karşı gol yememekte ve bununla birlikte aldığımız beraberlikte hazırlık maçı da olsa bizler adına umut vaat edici bir olay ve gelişme oldu. Tek üzüldüğümüz nokta maalesef milli yıldız stoperimiz Ozan Kabak, Galatasaray'ımızın da eski futbolcusu stoperi Ozan Kabak maalesef maç içinde sakatlık yaşadı ve milli takımımızın Euro 2024 aday kadrosundan maalesef çıkartıldı. Ona da tekrar geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. İrfan Can'dan, Çağlar Söyüncü'den sonra, İrfan Can, Çağlar Söyüncü, Enes Ünal'dan sonra maalesef sakatlıklar listesine bir de Ozan Kabak eklenmiş oldu. Tabii ki de bu üzücü bir haber ama milli takımımızın geniş bir kadrosu var. Elbette ki bu geniş kadromuzda da çok iyi stoperlerimiz var. Merih Demiral gibi, Abdülkerim Bardakçı gibi, Kaan Ayhan gibi çok değerli oyunculara sahibiz. Ve milli takımımızın da ne kadar güçlü bir takım olduğunu biliyoruz.
Ve Euro 2024'te de milli takımdan ve Vincenzo Montella'dan, İtalyan teknik direktörümüzden beklentilerimiz oldukça bir milli futbol sever, bir Türkiye taraftarı olarak, bir Türkiye vatandaşı olarak ve Türk futbol sever olarak tabii ki de milli takımımızdan beklentilerimiz oldukça büyük ve yüksek. Bakalım milli takımımız bu beklentileri Haziran ayında oynayacağı maçlarda, gelecek hafta başlayacak olan Euro 2024 Avrupa Futbol Şampiyonası turnuvasında bizlere bu beklentilerimizi karşılayabilecek mi? Başarılı olabilecek miyiz? Bunu oynadığımız maçlardan sonra göreceğiz. Ama milli takımımızın Euro 2024 Almanya'da olması, turnuvaya katılması da bizler açısından çok önemli ve değerli, güzel bir gelişme olduğunu da buradan ifade edelim. Gerçekten güzel, keyifli bir yaz ayı, özellikle Haziran ve Temmuz ayları bizleri bekliyor olacak diyelim. Yani bakıldığı zaman milli takımımız bakalım nereye kadar gidecek, yarı final, çeyrek final veya final görebilecek miyiz ya da kupayı alabilecek miyiz? Tabii ki de bunlar kafalarda oluşan bir soru işareti ama bunların cevabını 14 Temmuz'da final maçıyla bu soruların cevabını almış olacağız. Tabii ki de milli takımımıza canı gönülden ve yürekten başarılar diliyoruz. Gerçekten bizleri zorlu, çekişmeli, bir o kadar da keyifli bir Euro 2024 Avrupa Futbol Şampiyonası turnuvası bekliyor. Maçları sabırsızlıkla bekliyoruz. Hani maç olmadan, turnuva olmadan bir yaz ayı geçmiyor. Çünkü Süper Lig bittikten sonra biliyorsunuz takımlar tatile gidiyor genelde. Bu futbol şampiyonası olmasaydı eğer bütün oyuncular, hani İngiliz futbolcular, ardından bakıldığı zaman Brezilyalılar, diğer oyuncular genelde tatile gidecekti ve bizler de futbol sever olarak maç izlemekten mahrum kalacaktık. Ama iyi ki de Euro 2024 turnuvası var ki yine de futboldan mahrum kalmayacağız. En azından bir ay boyunca güzel bir turnuvaya eşlik etmiş olacağız TRT Spor sayesinde, sağ olsun. TRT Spor'da maçları canlı olarak naklen yayınlayacak. Milli takımımızda sabırsızlıkla maçlarını bekliyoruz. Merakla ve sabırsızlıkla bekliyoruz. Neler olacak göreceğiz diyelim. Ve milli takımımızın Euro 2024 Avrupa Futbol Şampiyonası'na doğru özel sohbet videomuzda milli takımımızdan son gelişmeleri ve son oynadığımız İtalya hazırlık maçı değerlendirdik. Bu arada şu hatırlatmayı da yapalım. Milli takımımız Polonya ile sevgili izleyiciler pazartesi akşamı karşı karşıya gelecek ve büyük bir ihtimal TRT Spor ekranlarından mücadele canlı yayınlanır diye düşünüyorum. Polonya Türkiye hazırlık maçı özel sohbet videomuzda pazartesi günü Osman Burak Çelik adlı 3. yine YouTube kanalında olacak. Bu videoda sevgili izleyiciler ilerleyen günlerde, bugün olmasa bile daha sonraki günlerde Osman Burak Çelik adlı 3. yine YouTube kanalında olacak diyelim. Ve sizlere videomuzu tamamlamadan önce tekrar Cumamıza tebrik ediyorum. Bütün Müslüman alemin tekrar Cuma günü mübarek olsun. Temel yeterlilik testi sınavına girecek olan, alan yeterlilik testi ve yabancı dil testi sınavına girecek olan YTD, AYT ve TYT sınavlarına girecek olan üniversite öğrencilerine canı gönülden ve yürekten başarılar diliyorum. Böyle güzel ve özel Ay Yıldızı milli takımımızın Euro 2024 futbol şampiyonasından önce ve futbol şampiyonasına özel değerlendirme sohbet videolarının Osman Burak Çelik adlı 3. yeni YouTube kanalına devamının gelmesi için Osman Burak Çelik adlı 3. yeni YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. <clears throat> Kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın. Hayırlı günler ve hayırlı cumalar diliyorum. Bütün Müslüman aleminin cuma günü mübarek olsun inşallah. Bizlere de EKPSS 2024 sınavının birinci atamalarının hayırlı bir şekilde, güzel bir şekilde yapılabilmesi için dua etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın sevgili izleyiciler. Bizlere de asla ve asla tekrar dua etmeyi unutmayın. Tekrar bütün TYT, AYT ve YTD sınavlarına girecek olan tüm öğrencilerimize başarılar diliyorum. Allah zihin açıklığı versin diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.